2016'daki Star Trek Beyond'dan bu yana çekilen ilk Star Trek filmi olan Star Trek, Section 31, diğerlerine hiç benzemeyen bir Trek filmi. Akademi ödüllü Michelle Yeoh, Star Trek, Discovery'nin ilk sezonunda karşımıza çıkan İmparator Philippa Georgiou rolüyle geri dönüyor. Dizi, Star Trek'i modern televizyon yayıncılığı için güncelledi ve seriyi heyecan verici yeni bir döneme soktu. Georgiou Discovery'nin en büyüleyici karakterlerinden biri olduğu için, Star Trek'in filme dönüşüne liderlik etmesi uygun görünüyor. Film, tehlikeli yeni bir silahı durdurmalarına yardımcı olması için Georgiou'yu işe alan bölüm 31 ajanlarından oluşan bir ekibin etrafında dönüyor. Star Trek, Section 31, casus gerilimini fütüristik bilim kurgu aksiyonuyla birleştiren biraz tanıdık bir olay örgüsünü takip ediyor. Star Trek, Discovery 3. sezonda, İmparator Georgiou sonsuzluğun koruyucusu tarafından zamanda geriye gönderildi. Kendini 24. yüzyılın başlarında, Federasyon uzayının dışında bulunan bir gece kulübünü işletirken buldu. Genellikle Star Trek'in kayıp yılları olarak anılan 24. yüzyılın başları hakkında pek çok şey gizemini koruyor ve bölüm 31 soruları yanıtlamak için fazla zaman harcamıyor. Bir uzay yolu filmi olmasına rağmen, bölüm 31, eğlenceli bir bilim kurgu aksiyon odaklı hikaye sunsa bile, daha büyük evrenden kopuk hissediyor. Star Trek, Section 31'de İmparator Georgiou'nun geçmişi onu yakalıyor. Film, İmparator Georgiou'nun çocukluğuna bir geri dönüşle açılıyor ve onun sözde kefaret yayına odaklanıyor. Ancak bu hikaye hiçbir zaman tam olarak işe yaramıyor. Bir kere, Star Trek, Discovery Georgiou'ya zaten güçlü bir kefaret hikayesi sunmuştu ve bu hikaye televizyonun sağladığı daha uzun süreli epizodlardan yararlanmıştı. Bölüm 31'in açılış sahnesi de Georgiou'yu desteklemeyi daha da zorlaştırıyor. Genç Georgiou tüm ailesini zehirleyerek imparator oluyor ve her ne kadar ailesinin zaten öldürüleceği ima edilse de, bu onu sevimli bir karakter yapmıyor. Georgiou'nun geçmişini Star Trek, Discovery'de görmüş biri olarak, Trek'e yeni gelenlerin bir karakter olarak ona nasıl tepki vereceğini söyleyemem, ancak açılıştaki flashback onu tanıtmak için sarsıcı bir yol. Georgiou'nun Discovery serüvenini izlemiş olan hayranlar, bölüm 31'de izlememiş olanlara kıyasla daha fazla sevecek şey bulabilirler. Film Georgiou'nun Terran İmparatorluğu'nun imparatoru olduğu döneme sadece kısa bir bakış sunarken, Discovery izleyicileri dizinin 3 sezonu boyunca Georgiou'nun büyümesini ve değişmesini izlediler. Bölüm 31 fikri başlangıçta bir spin-off dizisi olarak başladı ve filmin çok daha büyük bir hikayenin sahnelerinin bir koleksiyonu gibi hissettirdiği zamanlar var. Section 31, Georgiou'nun hikayesini kuruyor ama sonra 100 dakikalık süresine çok fazla şey sığdırmaya çalışarak onu bulandırıyor. Belki de bu, hikayenin bir dizi olarak başlangıcından kalmadır, ancak olan biten herhangi bir şeyle bağlantı kurmayı zorlaştırıyor. Büyük ifşaatların hiçbiri özellikle şok edici değil ve ölümlerin hiçbiri ki şaşırtıcı sayıda var olması gereken etkiye sahip değil. Star Trek, Section 31 eğlenceli biraz içi boş olsa da bir bilim kurgu aksiyon filmi.
Bölüm 31'in sorununun bir kısmı çok fazla karakter olması ve filmin onları tanımamız için çok kısa olması. Ekip lideri Alone Omari Hardwick uzay yolu tarihiyle ilginç bağlantıları olan kısa bir geçmişi var ama Georgiou ile olan romantizmi yersiz geliyor. Sam Richardson'ın Chameloid Quasi'si ve Yıldız Filosu Teğmeni Rachel Garrett KJ Rowell öne çıkan iki karakter ve gelecekte onları daha fazla görmeyi umuyorum. Ekipteki tek Yıldız Filosu subayı olan Teğmen Garrett, filmin franchise bağlantıları zayıf hissettirirken işlerin daha çok Star Trek'e benzemesini sağlıyor. Not: Star Trek, The Next Generation hayranları Kaptan Rachel Garrett'ı Tricia O'Neil TNG'nin USS Enterprise C'nin geleceği ziyaret ettiği mükemmel 3. sezon bölümü, Yesterday's Enterprise'dan hatırlayabilirler. Robotik bir Vulkan bedenine pilotluk yapan küçük bir uzaylı olan Fuzz Ruigrok büyüleyici bir konsept, ancak karakter her yerde. Grubun kas gücü Zeph Robert Kaczynski gerçekten komik replikler söylüyor ama onun tek gerçek tanımlayıcı özelliği mekanik dış iskeletine aşırı bağlı olması. Ve son olarak, sadece Star Trek, The Motion Picture'da görülen bir tür olan Deltan Melle'nin Humberly Gonzalez potansiyeli var, ancak çok az ekran süresi alıyor. Bu, bölüm 31'in kötü bir film olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle nefret etmedim, sonuçta yine de bir Star Trek filmi. Bazı havalı dövüş sahnelerinde, kullanıcının duvarlardan ve diğer katı nesnelerden geçmesini sağlayan şık bir faz cihazı kullanılıyor. Film ayrıca başlık kartları ve grafiklerle eğlenceli bir şekilde oynuyor ve çok sayıda iyi yapılmış bilim kurgu aksiyon sekansına sahip. Ve genç Rachel Garrett'ı görmek her TNG hayranı için bir zevk. Ayrıca, her şey harika görünüyor, şaşırtıcı derecede komik ve olay örgüsü işleri ilginç kılacak kadar hızlı ilerliyor. Genel olarak, Star Trek, Section 31 en iyi şekilde eğlenceli bir zaman olarak tanımlanabilir. Bazen biraz içi boş gelse de, her Star Trek hikayesi insan olmanın ne anlama geldiğine dair derin yorumlar içermek zorunda değil. Star Trek'in ne kadar harika olabileceğini biliyorum ve bölüm 31'in beni biraz hayal kırıklığına uğratmadığını söylersem yalan söylemiş olurum. Yine de, final sahnesinin işaret ettiği devam filmi gelirse, izlemek için ilk sırada ben olacağım. Emre Kutlu Star Trek, Section 31 filmi için 10 üzerinden 6 veriyor.